Biberiye de önemli bitkilerden biri. Özellikle tabii bir bitki olarak baktığımızda tek başına et yemeklerinin yanına özellikle süs amacıyla konur ama güzel bir et baharatıdır. İtalyanlar çok kullanır esasında bunu. Çünkü hem safra arttırıcı hem de mide asidini arttırıcı özelliği nedeniyle etin sindirimini kolaylaştırması bakımından önemli. Ama daha da önemlisi yaprağın antiseptik özelliği vardır. Çünkü içerisinde sineol taşır, 1,8 sineol taşır. Bu da yine çay şeklinde içildiğinde, ada çayında olduğu gibi yine gripal enfeksiyonlarda, soğuk algınlığında falan yararlı olabilecektir. Bunun dışında uçucu yağının dimağı kuvvetlendirdiği, hafızayı kuvvetlendirdiği şeklinde bilimsel çalışmalar var, klinik çalışmalar var. Nitekim bu bizim mesleğin babası olarak adlandırılan Dioskorides'in kitabında da biberiye dimağı güçlendirir diye kayıt, yani 2000 yıl öncesinde yazdığı kitapta da bu şekilde kayıt vardır ve bu bilimsel olarak da öğrenciler üzerinde yapılan, İngiltere'de öğrenciler üzerinde yapılan bir çalışmada da uçucu yağın etkinliği gösterilmiştir.